Evet, kaydımız başladı. Günaydın. Okula gidiyoruz.
Okay, I'm Simon Moirian, the French student.
Ah, I'm Lorelia.
The cutest couple.
Ah.
<laughs>
İki ders arasında hemen otobüs yakalayıp dünden anlaştığım satıcının yanına gittim. Halı almak için görüyorsunuz konuşmaları zaten. Alıcının adresini sansürledim. Ne olur ne olmaz. Sıkıntı çıkmasın. Ama güzel bir abimizle eve gittim. Hiçbir şekilde evcil hayvan yok. Tertemiz halı falan dedi ki öyleydi cidden. Ve aşırı iyi bir anlaşmaydı. Normalde on euroya yolluk bile alamıyorsunuz. on euroya üç metre halı aldım. Ama taşıması da bir o kadar zordu. Birazdan göreceksiniz zaten.
Evimiz için şöyle bir dokusu var. Bayağı güzel, yumuşacık ve kocaman. üç metre falan, yüz seksen iki yüz seksen mi neydi? Şimdi bunu sırtlayıp bir on beş yirmi dakika <laughs> yürümem gerekiyor. Keşke otobüse sokabilsek tabii ama yasak. Sırtladık gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle yollar işte. Çok da ağır değil. Güzel. Yoruldum. Öldüm. Bittim. Ama şansıma ne denk geldi bakın. Evet, böyle bir şey denk geldi şansıma. Buna koydum. Böyle götüreceğim şimdi. Daha bir, bir kilometre yolum var. Hadi oğlum git. Eve geldik. Teri görüyorsunuzdur. O market arabasını bulmam hayatımda bütün şansımı kullanmam oldu bildiğiniz. Sonra burada ormandan geçtim. Sakladım arkaya. Sonunda başarılı. İlk oda turu yapalım. Odada görülecek hiçbir şey yok. Burada böyle askılık gibi bir şey var. Burada bir tane yatağım var. Buna bir baz alınması lazım. Şimdi kalorifere yakın diye buraya koydum.
Bu yatağı nasıl bulduğumuzun fotoğrafını da ben size şimdi gösteriyorum.
Bir tane evin önünden bulmuştum. İki taneydi hatta. Ama bir tanesi kötü çıktı. O yüzden bir tanesiyle devam ediyoruz. Evi eşyasız tuttuğum için, yani ev, ev eşyalı ama oda kiraladığım için, oda eşyası olduğu için e, böyle bulduğum ve satın aldığım malzemelerle odamı dizmeye çalışıyorum. Tabii bunda da utanılacak bir şey yok aslında, gayet normal bir şey. Garibanlığımızı çekiyoruz yine de. Bizde utanmaca yok.
Ve halımız da burada. Serelim bakalım şimdi. On numara oldu. Güzel. Bir yerden başlıyoruz. Ta şuraları bir yerlere sakladım. Sonra taşıdım artık. Evet. Selamlar. Bugün günlerden cumartesi. Dün çok güzel bir partideydim. Okulda Asta'nın düzenlediği partideydik. Bugün günlerden lahmacun günü. Bir market alışverişi yaptım. Üçlü lahmacun üç seksen civarı falan. Sonrasında yemek için cips, hazır salatalık karışımı, çeri domates, limon dolapta var. Kaşarlı yapacağım. Mozzarella aldım o yüzden. Hakiki dana sucuğu üç euro falan. Onlu yumurta iki euro. ellişer santten ekmekler, ellişer santten ayran ve bir tane iced tea. yüzde doksan iki yazıyor şu an. Fırınımı ısıtıyorum şu an. Kaç derece diyor?
Ee, iki yüz derecede beş dakika.
Biz de o şekilde yapacağız. Fırınımı ısınırken ben de buraları toparlayacağım. Hazırlığımı yapacağım. Salatamı hazırlayacağım. Ayranımı hazırlayacağım. Başlayalım. Evet, başlamadan önce bir iced tea içelim bakalım. Tabii ki rakı var yanında. Bakalım nasılmış.
Üf. Bayağı iyi. Cidden o çayın tadını alıyorsun. Okey gözüküyor bayağı aslında. Üçünü birden yesem mi acaba ya? Oha. Çekirdeksiz. Şaka mı? Bak hareket bu. Tak.
Şu şekil.